D. Sa'yin yapılışı. Tavaftan sonra Hacer-i Esved istilam edilerek Safa tepesine çıkılır. Allah'ım, senin rızan için Safa ile Merve arasında yedi şavt hac veya umre sa'yini yapmak istiyorum. Bunu bana kolay kıl ve kabul et diye niyet edilir. Safa tepesinde Kabe'ye dönülerek tekbir, tehlil getirilir ve salavat-ı şerife okunur. Eller kaldırılarak dua edilir ve Merve'ye doğru yürünür. Erkekler yeşil ışıklı sütunlar arasında hervele yaparlar. Merve'de de Kabe'ye dönülerek tekbir, tehlil, salavat-ı şerife okunur. Eller kaldırılıp dua edilir. Böylece sa'yin bir şavtı tamamlanmış olur. Aynı şekilde Safa'dan Merve'ye dört gidiş, Merve'den de Safa'ya üç dönüş olmak üzere yedi şavt tamamlanmış olur. Gerek hac, gerek umre için say birer defa yapılır. Nafilesi yoktur. Bunun için her tavaftan sonra say yapılmaz. Hac sayinin ziyaret tavafından sonra yapılması eftaldir. Ancak ziyaret tavafından sonra izdiham olacağı için Arafat'a çıkmadan önce herhangi bir nafile tavaftan sonra da yapılabilir. Temettu haccı yapanlara gelince onlar umreyi tamamladıktan sonra ihramdan çıkarlar. Say ise ancak ihrama girdikten sonra yapılabilir. Temettu haccı yapan kimse ziyaret tavafından önce hac sayini yapmak isterse terviye günü veya daha önce hac için ihrama girdikten sonra bir nafile tavaf yapar, sonra da haccın sayini yapabilir. B. Müzdelife'de vakfe yapmak. Müzdelife, harem sınırları içinde Arafat ile Mina arasında bir yerdir. Hacılar Arefe günü güneş battıktan sonra Arafat'tan buraya gelirler. Burada akşam ve yatsı namazları yatsı vaktinde birlikte kılınır. Buna cem-i tehir denir ve vaciptir. Akşam ve yatsı namazları Arafat'ta ve yolda kılınmaz. Şayet kılınacak olursa yatsı vakti çıkmadan Müzdelife'ye gelinmiş ise yeniden kılınması gerekir.
Ancak Müzdelife'ye gelmeden Arafat'ta veya yolda yatsı vaktinin çıkacağından korkulursa bu takdirde akşam ve yatsı namazları Müzdelife'ye gelmeden kılınır. Müzdelife'de akşam ve yatsı namazlarını cem-i tehir ile kılabilmek için hac için ihramlı olmak, Arefe'yi bayrama bağlayan gece Müzdelife'de bulunmak ve yatsı vakti girmiş olmak şarttır. Cem-i tehir yapılırken iki farz arasında sünnet kılınmaz. Bu itibarla akşamın sünneti ile yatsının ilk sünneti terk edilir. İki vaktin namazı bir ezan ve kametle kılınır. Yatsı namazı için ayrıca ezan ve ikamet gerekmez. Yatsının farzından sonra iki rekat sünnet ile vitir kılınır.